İbrahim Kahveci, on altı Ocak iki bin yirmi dört, Karar. Hoş geldin ya fakirlik. Mübarek üç aylar geldi. RTÜK milli ve manevi değerlerimize zarar veriyor diye Kızıl Goncalar dizisini yasaklamış. Hatırlarsanız İsmail Saymaz Badeci Şeyh'i yazmıştı. Timur Soykansa şimdi Arnavutluk'ta yaşayan o şeyhi anlatmıştı. Kızıl Goncalar ne ki? Şeyhlerde Anadolu irfanı muhteşem. Siz de mesela sadece siyasete bakın. Ne kadar da milli ve manevi değerlerimize uygun yapılıyormuş. Siyasetimizde yalanlar, montajlar, iftiralar gırla gidiyor. Sanırsınız İslam'ı güncelledik. Söylemlerde acayip dindar ama eylemlerde büyük günahlar bile dava uğruna sevap. Ve böyle bir ortamda üç aylara geldik. Ve böyle bir ortamda seçime üç aydan kısa süre kaldı. Aslında mübarek üç aylarla seçim atmosferindeki üç aylar iç içe, tıpkı günahlar ve sevaplar gibi. Davaya hizmet ediyorsa sevap, davaya hizmet etmiyorsa günah. Rüşvet, yolsuzluk, adam kayırma vesaire ne varsa işte. Önemli olan davaya hizmet. Kutsallık derecesi ise ahirette değil, iktidarı korumadaki etkisinde. Mesela muhalefeti ne kadar yaralıyorsan yalanların veya yalan montaj kasetlerin bile kutsallığı o derece. Evet, geldi hepsi. Mübarek üç aylar ve seçim atmosferindeki üç ay. Ama bu sefer iş ciddi ve de sorunlu. Kur'an-ı Kerim'den nas diyerek suni şekilde faizleri indirip oluşturulan yalancı cennet de şimdilerde kapalı. Ama yine İslami söylem olarak faziletli faiz artırımları yapıyoruz ve fatura hiç kutsal değil. Çünkü fatura acı. TÜİK, Ekim ve Kasım aylarında çalışan sayısının iki yüz yirmi dört bin kişi azaldığını açıkladı. Yine TÜİK son iki ayda ücretli çalışan sayısının üç yüz on sekiz bin kişi azaldığını ilan etti. Yani insanlar iş bulmayı bırakın, ellerindeki işleri kaybetmeye başladı. Ama daha durun, bu henüz başlangıç. Asıl fatura seçimden sonra. Bunu Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden önce defalarca yazdık. Ya büyük yıkım ya da büyük sıkıntı demiştik. Yönetim yıkımı tercih etmedi. Bu bile büyük başarı ama büyük sıkıntı başladı. Bakın arşive, büyük sıkıntı diye neler yazmışız, hepsi geliyor. Oysa seçim var. Özellikle İstanbul çok önemli. Gerisini boş verin ama İstanbul olmazsa olmaz. Körfez ülkelerine verilen Kanal İstanbul var. Adamlar o kadar arsayı boşuna mı aldı? Kanal İstanbul etrafına şöyle beş yüz bin kişilik Arap şehri kursak fena mı olur? Hem bahanesi de deprem olur. Seçmen yer mi bunları? Neden yemesin ki? Yemediği ne kaldı zaten? Sahte montaj kasetleri yemedi mi? İyi ama insanlar işini kaybederken nasıl izah edilecek bu ulvi kanal ve yeni şehir? Hiç düşünmeyin ve dert etmeyin. İslami hocalarımız devreye girer ve bu mübarek üç aylarda fakirliğin kutsallığından bahsederler. Fakir var ya fakir, hurileri hep onlar kapacak. Yetmez mi? Bu dünyada cehennemi görseler de öbür dünyada hurileri görecekler.
Fakirsen ve de iyi bir oy veriyorsan cenneti de hayal edebilirsin. Bu kadar basit. Öyle iki yüz üç yüz bin kişi işini kaybetmiş, evine ekmek götürememiş, evladının istediği şeyleri alamamış veya evladı okuldan eve aç ve susuz gelmiş. Hiç ama hiç dert değil. Sen hurileri düşün. Sakın ama sakın ekonomiye bakma. İşten kovulmuşsun, sakın dert etme. Evladının geleceği yok edilmiş, sakın üzülme. Fakirliğin kutsallığını bir düşün ve gelecek hurileri hayal et. Yetmez mi? Kanal İstanbul'muş, Arap şehriymiş vesaire. Bunlar seni yorar. Sen hayal et ve hayalde yaşamayı sürdür. Not: Bu senaryoyu Kızıl Goncalar bile yazamaz. Aman ve sakın ha, milli ve manevi değerlerimiz zarar görmesin. Varsın maddi değerlerimiz eriyip gitsin. İbrahim Kahveci.